Evet, merhaba Ala Türkiye ailesinin sevgili izleyicileri. Bu hafta yine o çok beğenilen videomuzdaki Necdet Yıldırım abimizin yanındayız. Ama bugün bugün tabii mekanımızda bir farklılık var.
Çok teşekkür ederim.
Bugün biraz şen şakrak buralar abi.
Mekanın sahipleri geldi abi.
Evet.
Bugün de mekanın sahipleri geldi.
<laughs>
Bugün tam bir Şampiyonlar Ligi gibi çok değerli dostlarımız, arkadaşlarımız de bugün yine ziyarete geldiler. Böyle.
Sağ olsunlar.
Bu arada da çok tesadüf oldu. Siz geldiniz, böyle güzel bir yayın yapalım dedik.
Evet. Yani camianın gerçekten önemli isimleri. Buradan bütün üstadlarımız bugün buradayken biz de tesadüfen dedik gidelim hemen görüntüleyelim.
Aynen, çok iyi yapmışsınız. Ayağınıza sağlık.
Herkese dedik, herkese dedik ufak bir mikrofonumuzu uzatalım. Böyle bir hal hatır soralım.
Tam zamanı.
Aynen.
Tam zamanı kolay kolay bu kareyi bir araya getiremezsin.
Evet.
Anca bu kareyi Necdet Yıldırım ayrıcalığıyla buraya bir araya getirebilirdik.
Evet. Necdet abi şöyle üstadlarımızı sıradan şöyle bir gezip tanıyalım mı?
Tabii, tabii.
Bir camiaya ne demek isterler buradan?
Beraber gezelim. Şuradan, şuradan en fenomenimiz, bizim medyatik yüzümüz Arap Tuncay, namı değer. Arap Tuncay'dan başlayalım.
Evet, Tuncay abiyi de YouTube kanalımızdaki o çok izlenen ve beğenilen videosuyla biliyoruz. Tuncay abi nasılsın görüşmeyeli?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Nasıl nasıl gidiyor abi hayat?
on numara. Ala Türkiye'ye buradan teşekkür ediyorum. İşte valla uzun zaman oldu görüşmeyeli. Necdet kardeşimizin yanına geldik. İyi bir oluşumun içerisinde. Destekçisi olarak her türlü yanındayız. Ankara'nın da böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Sağ olsun Necdet kardeşim de bu oluşumda öncülük yaptı. Biz de gördüğün gibi bütün arkadaşlar hep beraber ona destek oluyoruz. Destek olmaya da devam edeceğiz. İnşallah güzel bir yarışma olur. Bütün yarışmacı arkadaşlara da buradan başarılar dilerim.
Evet.
Yarışma çekişmeli bir yarışma olacak. Hayırlısı bakalım.
İnşallah.
İlerleyen zamanlarda Ankara'nın gerçek kuşçuları, gerçek uçurucular ortaya çıkacak. Hep beraber izleyeceğiz. Yarışmada ben de varım. On akla girdim.
on hakla girdin.
On akla girdim. Önemli olan burada hazırlama, hayvanımızı hazırlamak, kuşlarımızı hazırlamak çok önemli. Tabii bu mücadeleyle olan bir şey. Şöyle söyleyeyim, çaba, emek sarf edeceğiz. Bütün arkadaşlara, bütün yarışmacı arkadaşlara buradan başarılar dilerim. Herkesin ufku açık olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Herkesin emeği de zayi olmasın. Tabii bu zor bir dönemde atmacaydı, hastalıktı, bu tarz şeylerle karşı karşıya geliyoruz ama gene de ona göre kuşumuzu hazırlayacağız.
Efsane Üstad Arap Tuncay'ın yanından şöyle hemen bir yan tarafa kayıyoruz.
Akif Öztürk yıllarını eskitemediği, senelerdir diğer kupalarda en iyi şekilde kendisini ispatlamış, güvenilir ve profesyonelce bu işi yapmış. Hala biz onun değerini bildiğimiz için yanımıza aldık. Sağ kolumuz olarak, benim abim olarak Balgat'ın
Balgat'ın efsanelerinden.
<laughs> Sağ ol.
efsane, benim koltuğumu ona veriyorum.
Sağ ol, sağ ol.
Abimizdir.
Allah razı olsun.
Söz ona bırakıyorum.
Sağ ol.
Onu
Abi geçen
Aynen.
aramızda
sefer
Evet.
görmekten şeref duyarız.
Evet.
e, Samet abinin kümes ziyareti videosunda seninle zaten biraz muhabbet etmiştik.
Evet. Beraberdik. Evet. Evet.
Görüşmeyeli nasılsın abi?
Sağ ol. Teşekkür ederim. İlk önce ayağınıza sağlık. Sağ olun. Benim en büyük şeyim Necdet'in böyle bir oluşum içinde olması. Beni en çok buraya bağlayan sebeplerden birisi sen, ben olay değil. Biz varız burada. Beni en çok etkileyen olaylardan birisi de bu. Ve e, dürüstlüğüne inandığım bütün arkadaşlarım burada olduğu için, sevdiğim bütün arkadaşlarım burada olduğu için bunlarla beraber bu yolda yürümeyi kendime hak gördüm. Bütün arkadaşları beklerim. İnan hakkaniyetli, gerçekten dürüst bir yarışma olacağına inanıyorum. Onun için buradayım. Yarışmacı arkadaşları bekliyoruz. Hepsine başarılar dilerim. Sağ olun. Necdet kardeşimle beraber bu işi yürüteceğiz Allah nasip ederse.
Biz teşekkür ederiz abi emekleriniz için.
İnşallah.
Necdet abi bugün e, aynı zamanda şeyi de sormak istiyorum. Bu kadar üstadımızı, bu kadar emekçi insanı bir arada bulmuşken Ala Türkiye'nin camiaya olan katkısını ben bir de sizden dinlemek istiyorum.
Ne sorarsan sor zaten. Heh. Abi alak ya, ben geçenlerde biliyorsunuz bir çekim yaptık burada. Dehşet beğeni, dehşet katılım, dehşette yükseliş gördüm.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir program yapıyorsunuz. Gerçekten şeffaf, temiz, harika bir program. Ben hasta oldum. Onun için her zaman da böyle her türlü yanınızdayız, destekçiniziz.
Tabii biz de biz de her zaman
Onun gerçekten çok güzel. İyi ki varsınız. İyi ki böyle bir programa başlamışsınız. Size de çok ihtiyacımız vardı. Yani Ankaralı olarak, bir Ankara'mız olarak böyle bir şey için de size ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Size de ayrı bir plaket vereceğim tabii ki. Bir hediye, hediyelerimizi zaten verdik.
inşallah belki biz şimdi ayrı ayrı bir köşe yapıyoruz.
Biliyorsunuz.
Yeni bir Ala Türkiye köşesi yapıyoruz ofisimize.
Çok iyi olur.
Oraya da böyle sizin gibi değerli abilerimizden, değerli organizasyonlardan gelen plaketlerimizi gururla sergileyeceğimiz bir yer olacak.
Çok iyi olur. Elimiz, elimizden geldiği kadar elim, elimizi taşın altına süreceğiz. Bizim amacımız zaten insanları bir araya getirmek. Ankara'mızı en iyi şekilde temsil edebilmek. Her şey Ankara'mız için ya. Niye bunu büyük Ankara koyduk? Birlik, beraberliğimizi sağlayalım diye.
Ankara Büyük Dostluk Kupası, evet.
Aynen öyle. Ankara Büyük Dostluk Kupası'nda hepimizi bir araya getirip bu vizyonumuzu biraz daha ileriye götürmek. Zaten Ankara'mız başlı başına bir vizyon, ayrı bir konu ama biraz daha ileriye götürmek.
Evet, evet.
Yani Atatürk ne demiş? Hep ileri. İleri gideceğiz abi.
Evet, aynen öyle.
İleri gideceğiz.
Aynen öyle. O zaman ileri şöyle devam edelim abi, ileriye doğru.
Alalım. Hemen meşhur Kenan Koca, Hurdacı Kenan namı değer benim kardeşimdir.
<laughs> Evet.
En büyük destekçim ve can kardeşimdir benim.
Şimdi sevgili sevgili izleyicilerimizin sürekli işte Hurdacı Kenan abinin de yanına gidin, Hurdacı Kenan abinin de yanına gidin
Evet. Evet.
Özel
dedi.
İnşallah bir gün
gideriz de.
Kenan abimizin şu an yanındayız. Yine kümesine de inşallah bir gün ziyarete geliriz.
inşallah beklerim kardeşim. Bir gün bizim yerde de sizi ağırlamayı şey yaparız inşallah.
Abi YouTube kanalımızda seni ilk defa görüyor. Bizim kanalımızda ilk defa görüyor sevgili izleyicilerimiz.
Evet. Evet.
Buradan
Vallahi öncelikle size teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Güzel programlar yapıyorsunuz. Yani yaptığınız programlarda güzel bir şekilde izliyoruz. Vallahi bizler de işte güzel bir oluşum içerisine girdik. Necdet abinin önderliğinde. Öncelikle bir kupa olarak başladık. Arkasından daha farklı belki Türkiye geneline de yayılacağız. Bu sene bir inşallah bir bakalım dedik bu gidişata.
inşallah.
Ondan sonra bütün bu işler tek başına olmuyor. Herkes çevreyle oluyor. Eş dostla oluyor.
Tabii yani bu
Çünkü yani tek başına olsa kimse bir şey yapamıyor.
evet.
Sonuçta herkesin bir oluşuma bir katkısı olması gerekiyor. İşte biz de bir Necdet abinin yanındayız. Necdet abiyi destekliyoruz. Yani güzel bir ben de yirmi hakla destek amaçlı da yazıldık.
Yazıldın, yazıldın mı sen de abi? yirmi hakla.
Yani Necdet abiye zaten elimizden ne geliyorsa tam destek olarak yanındayız.
Burada bir şeyi açıklık getireyim. Bazı arkadaşlar ve büyüklerimizden ya da bazı tepkiler aldık ama bu tepkiler gereksiz ve yersiz bir tepki. Ben ona bir açıklık getireyim. yirmi hak yazılmak demek yirmi tane kuş uçacak anlamına gelmiyor. Bu yeni bir oluşum olduğu için, yeni bir dernek olduğu için derneği biraz daha ileriye götürüp insanlara biraz daha hizmet verebilmek için. Örneğin ben farklı farklı şeyler düşünüyorum ama zamanla göreceğiz. Yani bizim amacımız da şimdi yirmi hak yazıldı, yirmi kuş uçurmayacak ki en fazla uçur, en fazla uçur üç tane, hadi beş tane. Bu sene dest, ilk senemiz olduğu için destek için.
Evet, şimdi Burhan, Burhan Karagöz'ün yanındaydık.
Destek. Yani rant kesinlikle yok abicim.
Orayı
Geçen gün Burhan Karagöz'ün yanındaydık. O da dedi ben kaç hak dedi, yüz, yüz hak yazıldım dedi.
yüz hak. O Gölbaşı, Gölbaşı yazılmazsa yüz hak.
Ya ben bu
Kendi hakkına yoğun hak yazıldı.
evet ya ben yüz Burhan abinin zaten yüz tane kuş uçuracağını zannetmiyorum.
oraya
Tabii
Hiç
ha, oraya bir de ben
bu bu
kimse uçuramaz.
açıklık getireyim. Yani biz onu yani sadece Sembolik olarak şey yapıyoruz.
destek amaçlı.
Yani biz onun normalde biz zaten şimdi koyacağımız kırk bin lira ödülü biz zaten bu para toplansa da toplanmasa da biz bunu zaten finanse edeceğiz.
Sembolik olarak.
Biz bu parayı zaten
Düğünde çe-
Finans için,
kendi içimize
düğünde çeyrek,
finans için.
veriyoruz biz bu parayı. He.
yarım, tam altın takmak gibi.
He, aynen öyle.
Aynen öyle, aynen öyle.
Biz buraya yani
Şimdi bunu yanlış anlamışlar ya, onun
Yok yok.
he, bir şey oldu ya.
için bir...
Yani o yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Yani yirmi, elli, yüz falan. Yani bunlar sadece biz derneğimizi kendi aramızda o şey yaptığımız bir finansman. Yani dışarıdaki katılımcılar ister bu parayı tamamlayalım ister tamamı. Biz o parayı zaten finanse ediyoruz. Onda sıkıntı yok.
Evet, evet.
Onu da görsel olarak söyledik. Yani onun farklı bir şeye çekilmesine gerek yok.
O zaman o zaman bir diğerki üstadımızın yanına geldik.
O zaman şöyle e, heh.
Ben şöyle diğer tarafa geçeyim abi.
Gölbaşı, e, Gölbaşı şampiyonlarından dereceleri olan çok değerli bir büyüğüm, benim abimdir kendisi Sebahattin Adalı.
Dur döndük. <laughs> Şuraya doğru.
Küçük Prens diye tabir ettiğim Selçuk Adalı'nın da babası. Ee, gel onu da alalım.
Selçuk üstadımızı da alalım bu tarafa.
Ben...
Siz de Gölbaşı'ndan bu işe gö- gönül veren, emek veren üstadlarımızsınız.
Evet, Gölbaşı'nda.
Buradan sevgili izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı abi?
Önce bir bütün seyircilere bir selam edelim. Selamünaleyküm diyelim. Ondan sonra da güzel bir oluşumun içine girdik. E biz bu sene bunu başaracağız da yüzde yüz eminiz başaracağımızdan hem de uçuracağız. Necdet kardeşimize bütün desteklerimizi de vereceğiz. Elimizden ne geliyorsa.
İnşallah, evet. Peki Ala Türkiye konusunda sen kanalımızı izliyor musun abi?
Kardeşim, ben kanalınızı iki hafta önce, önce abone oldum. İki haftadır izliyorum ve beğenerekten de izliyorum
Valla
Bundan sonra da hep izleyicisiyiz.
kanalınızı.
evet.
Her eşimiz herkes.
Bundan sonra da devamlı destekçisiyiz.
Abi eksik eksik olmayın.
He, ben Ben iki hafta önce başladım izlemeye, izleyeceğim de.
Çok teşekkür ederiz.
Hatta Samet'i çekmiştim. Samet'i çektiğinde izledim.
He, Samet Yıldırım'la seni kazandık o zaman.
İlk. Evet, Samet'le beni kazandınız.
<laughs> Evet.
İnşallah biz de bekleriz Ala Türkiye olarak. Güzel bir oluşumda bulunuyorsunuz. İnşallah Gölbaşı'na sizi de bir gün davet ediyoruz.
İnşallah Gölbaşı'nda çok değerli kuşçu abilerimiz var, üstadlarımız var. Gölbaşı'nda inşallah yavaştan şöyle bir e, haritasını bir gezip kuşçuları ziyaret edeceğiz inşallah.
Tabii tabii. İlk, ilk ziyaretinizi de bize edin.
İnşallah.
Biz bekliyoruz da, ilk ziyaretinizi bekliyoruz da.
Kahraman Bey.
Bu işin içinde on hakla da varız. On hakta destek olarak. Ve uçururuz da.
İnşallah açılışı da biz yapacağız. Şubat'ın on beşinde açılış.
Heh.
Öyle mi?
İnşallah, inşallah.
İnşallah ilk açılışı da biz yapacağız.
Hem hem uçururuz da biz de varız.
Vallahi şansınız bol olsun diyeyim. Allah Allah yardımcınız olsun. Bol şans diliyorum şimdiden.
Allah razı olsun sizden de, emeğinize sağlık kardeşim.
Bir diğer üstadımıza şöyle geldik.
Bir diğer üstadımız ve şampiyon kardeşimiz, adayı şampiyon da zaten abi iki bin on dokuzda en kötü bir ikinciliği, kıl payı birinciliği kaçırdı.
Adayı. İkinci. Evet, evet, evet.
Çok da namlıdır, isimlidir.
Şimdi iki bin on dokuzda ikinciliği kaçırdı dediğin üçüncü oldu o zaman.
Kendisi Kahraman Kanaat kardeşimiz. Yok ikinci.
Yok, ikinci oldum, ikinci oldum.
Ha, ikinci mi oldu?
Birinciyi ikinci oldu. Birinciliği kaçırdı
Ha,
İkinci olduk.
şampiyon.
birinciliği
Birinciliği kaçırdık.
Birinci.
kaçırmak da o da büyük başarı abi.
Evet.
Keşke biz de birinciliği kaçırsak yani.
Evet, olur olur inşallah, inşallah kısmet olursa olur ya.
Çok iddialıdır, çok hırslıdır. Çok da değerlidir kendisi.
Ya ben e, adım Kahraman Kanat. Zaten biz iş hayatımız bizim belli. Kuş hobimiz. Normalde hiçbir zaman kuş işimizin önüne geçmiş değildi. Sonuçta vaktimizin hani çoğunu ayırıyoruz desek yalan olur. Var.
Ne işle uğraşıyorduk böyle hayvan ha, hayvancılıkla acaba iç içe bir iş mi diye.
Ya biz normalde ithalat ihracat işimiz var bizim. Yok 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 yok. İthalat ihracat bizim işimiz. Bu kulvardayız biz. Ama kuş da vazgeçilmez bir hobimiz.
Tabii.
Daha doğrusu stresimizi dağıtabileceğimiz tek nokta burası.
Evet.
E, işimiz bayağı yoğun. İşte onun için de elimizden geldiğince kuşa da eğiliyoruz. E, derecelerimiz de var. Yarışmalara da uçuruyoruz. Her yarışmada varız işin doğrusu. Necdet Bey'le de zaten bu yola çıktık. İşte yönetiminde olsun, hakemliğinde olsun. Her şeyinde varız. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyoruz. Zaten bu kupada da yirmi akla biz de varız.
<laughs>
Artık e, ne kadar uçurabiliriz ona da bakacağız.
Hayırlısı olsun abi.
Yarışmacı arkadaşlara da başarılar.
Bir diğer üstadımızın yanındayız.
Merhaba arkadaşlar.
Namı değer kupa canavarı Necati Kopar. Bir sürü ofisine bir git, bir sürü
Necati Kopar.
Evet.
Evet.
kupası var.
Yani şimdi biz şöyle camiada isimleri biliyoruz.
Her her dalda kupası var. Şampiyonlar şampiyonu.
Yüzünü bilmediğimiz abilerimiz oluyor ama ismi, ismini, ismini mutlaka her hafta duyduğumuz üstadlarımızdan birisin sen de abi.
Evet, ilk kez ilk kez karşılaştık. Evet. İlk kez karşılaştık. Doğru söylüyorsunuz.
Buradan öncelikle Ala Türkiye izleyicilerine ne demek istersin abi?
İyi seyirler dilerim. Güzel bir kanalınız var. Abone olduk, izliyoruz. Güzel yayınlarınız var. Başarınızın devamını diliyorum.
Bu kupada sen de varsın.
Şimdi ben kupada varım ama biz hakem olarak varız. Biz uçuramayacağız ama tam destek olarak Necdet abinin yanındayız. Bu oluşumun içindeyiz. Daha güzel şeyler olacak. Güzel bir yarış olacağını düşünüyorum bizim ekibimizin açısından.
Yavaş yavaş inşallah güzel noktalara geleceğiz diyorsun.
Yavaş yavaş ondan sonra şey yapacağız. İlla ki, illa ki bu birlik ve beraberlik dayanışma içinde olan şeyler. Diğer arkadaşlarla güzel bir yola çıktık. İnşallah bu yolda başarılı olacağız.
İnşallah abi. Allah yardımcınız
Diyeceğim,
İnşallah temennim o.
olsun.
diyeceğimiz bu.
Samet.
Şimdi bir diğer kupa canavarımız.
Aynen öyle.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bu da mahallemizin mahallemizin e, gururu.
Estağfurullah, estağfurullah. <laughs> Evet.
Genç kardeşimiz çocukluğundan belli, gençliğinden belli beraber aynı mahallenin mahallemizin adısı.
Bir beraber tanışırız, aynı mahallede bulunduk.
Çok değerlidir Samet Yıldırım.
Geçtiğimiz bölümlerde evet
Evet.
Evet, şampiyonlar, bu da şampiyonlar şampiyonu.
şimdi bir, yor- bir yorum gelmiş. Bir yorum gelmiş. Necdet Yıldırım'la Samet Yıldırım kardeş mi demişler.
Necdet
Amca çocuklarıyız, ne demek?
akraba mı diyenler var, detaylar var.
Amca çocuğu.
Dün halen şehir dışından telefon geliyor. Abi beraber misiniz oluşumda falan.
<laughs>
Biz yıllardır biliyorsun bu camianın içerisindeyiz. Aynı mahallede beraber abi kardeş olarak beraber kuş besledik. Türkiye'nin neresinde hangi oluşum olduysa Sagüder'i, Avrasya'sı, Adil Kayabaşı'nın kupaları. Ben elimden geldiğince bir yarışmacı olarak bu camianın birleştirici bir kardeşi olarak bu platformların hepsinde bulundum. Hiçbir zaman ayırdım yapmadım.
Bu arada evet Adil Kay Adil Kayabaşı demişken Adil abimize de buradan selam olsun.
Kişileştirme yapmadım. Yani Adil abiye de buradan selamlar gönderiyorum.
Çok çok selamlar hem de.
Bu zamana kadar ki bu tarz gerçekten camiamızı öne taşıyacağını düşündüğümüz yapıcı, birleştirici abilerimizin her zaman yanında olduk. Necdet abimiz de bu yola gerçekten gönül vermiş. Ben de Samet Yıldırım olarak bu yarışmada on hisseyle yazıldım. Kuşlarımı bu platforma hazırlayacağım. Burada da yine iddialıyım.
Ne güzel.
Şöyle iddialıyım. Benim kuşlarım her sene platformlara kalkar. Dediğim gibi adı dostluk olan böyle yola çıktığımız bu oluşumda bu kupanın dostça başlayıp dostça bitmesini ben temenni ediyorum.
Dostça bitmez.
İnşallah.
Burada kimin kuşunun olduğunun önemi yok. Hangi kuş becerebiliyorsa o kuş birinci olacak, dereceye girecek.
Sana da başarılar diliyorum o zaman.
Yani rica ederim. Görüşürüz.
Yine bir şampiyon kardeşimiz, benim dostumdur.
Tüm yarışmacılar.
iki bin on sekiz.
on sekiz.
iki bin on sekiz Türkiye üçüncüsü, dünya üçüncüsü.
Evet.
iki bin on
Doğru. Ha,
iki bin
sekiz Dünya
dünya
on sekiz
Üçüncüsü.
üçüncüsü.
Türkiye Kupası'nda derecemiz olan.
Türkiye, yani Türkiye Kupası'nda de üçüncülük kazandı.
Hmm.
E, namı değer Çita Metin'dir. Metin Bayramoğlu.
Çıta Metin lakabı nereden geliyor abi?
Şimdi onları dinleyelim kardeşim.
Çıta Metin lakabı zayıftım ben yani. Çok zayıftım.
Hmm.
Anladın mı? Bir de bir de yanlış anlama, şık giyinirdik.
Çıta gibiydim böyle.
Derler ya çıta gibi falan diye.
<laughs> Evet.
Oradan kalma bir bizde lakap yani.
Ne güzel abi.
kırk senedir. Bu oyun kuşu dersen oyun kuşunu Ankara biliyorsun. Oyun kuşu üzerine kurulmuş bir memleket.
Tabii Ankara, evet.
Bizde kuşçu olunmaz. Kuşçu da olur. Anladın mı? Biz çocukluktan bu yana bu kuşu besliyoruz. Yani tabi tabi sonuçta tabi.
Ya oyun kuşu, oyun kuşunun zaten dediğiniz gibi Türkiye'deki en önde gelen illerinden, şehirlerinden birisi Ankara.
Yani beslediğimiz kuşlar sonuçta paçalı kuş. Paçalı kuşların hepsi takla atar. Ama bunun içinde kategorileri vardır. Önemli olan bunları bilmektir.
Evet.
Biz de bunun en iyisini besleyelim diye mücadele veren kuşçu camiasının içinde bir arkadaşız.
O zaman şansınız bol olsun diyorum abi.
Aynen, aynen, aynen.
Allah yardımcınız olsun.
Herkese bol şans dileyelim.
Evet, şimdi bir diğer üstadımızın yanındayız. Şöyle ışığın altına geçtik.
Yine dö- e, yine Türkiye civarında dördüncülüğü yapmış yine bir şampiyon kardeşimiz İrfan Bektaş.
Havamız karardı biraz.
Aynı zamanda.
Ayrı zamanda dernekçidir. Ayrıca da benim sağ kolum gibi, yani aile dostumdur, hakemimdir. Bu sene de beraberiz yine.
Bayağı. Sen ne demek istersin İrfan abi?
Ben Ankara Sincan'dan İrfan Bektaş. Dostluk Kupası'nda biz de hakem olarak layık görmüşler. Tüm yarışmacı arkadaşlarına başarılar dilerim. Benim diyecek bir şeyim yok.
Abi Ala Türkiye izleyicilerine buradan ne demek
Göreceğiz, uçacaklar, izleyeceğiz.
Ha, Alaturk'ı hiç sormadım.
istersin?
Ala, Ala Türkiye izleyici- izleyicilerine çok güzel bir programlar oluyor. Görüyoruz, izliyoruz. Başarıların devamını dilerim ya. Ne diyeyim yani, görüyoruz her şeyi.
Çok teşekkür ederiz abi sana da.
Rica ederim. Sağ olun.
Mehmet abi.
Mehmet kardeşim benim bundan sonra ahiretli kardeşimdir kendisi. Burada beraberiz.
Eksik olma abi.
Burayı bana layık görüp beni çağırıp buraya beraber evin gerçek sahibi Mehmet'tir.
Estağfurullah.
Gel abi dedi, burada beraber kuş uçuralım dedi. Burada beraber bir şeyler yapalım dedi. Sen bana abilik yap, ben de sana kardeşlik yapayım dedi. Ve layık gördü, buraya geldik ve bundan sonra da hep beraberiz inşallah.
Eksik olma.
Ayrıca seyisim de bundan sonra kuşlarımı uçuracak. Ben çünkü zamanım hiç
Öyle mi?
Aynen.
olmayacak.
İsmim Mehmet Evcioğlu. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, teşekkür ederiz.
Necdet abinin sayesinde bu zamana kadar hep amatör besledik. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ndeyiz.
Ne güzel.
Hayırlısı olsun hakkımızda. İnşallah iyi kuşlar uçurmayı Allah nasip eder bizlere.
İnşallah.
Sizlerin de emeğine sağlık.
O zaman ben sana burada harcayacağın emekler, yani burası çünkü bu işin merkezi. Sen de burada hem kuşlara bakan hem de Necdet abinin çok yakınındaki bir isim olarak çok emek harcayacaksın.
Evet.
Ben de sana kolaylıklar diliyorum şimdiden abi.
Zevkle harcayacağız bu emeği. Zevkle harcayacağız.
Evet, ne güzel, keyif alıyorsanız ne mutlu.
İnşallah da güzel şeyler olur kardeşim.
İnşallah abi.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi yanımızda Etlik'in efsane isimlerinden Okan Kıratoğlu var.
Evet.
<laughs> Abi tanıdıklarımı ben sunuyorum.
Evet.
Sen buradan izleyicilerimize ne demek istiyorsun abi?
Ben şimdi buradan izleyicilerime, Necdet abi güzel bir oluşuma girdi. Biz de yanındayız destekçisi olarak. Çok güzel. Biz herkesi, herkes bizim gözümüzde kardeş, herkes bizim gözümüzde arkadaşlık, beraberlik içindeyiz.
Ha, yemeğe de baksınlar.
Böyle şeyler insanları bazı şeylerden uzaklaştırır. Sonra burada arkadaş ediniyorsun, çevre ediniyorsun. Mesela telefon ediyor, bir işi düşüyor, hallediyor arkadaşın. Yani çok güzel bir şey bence yani. Benim çok hoşuma gidiyor.
O zaman ben de sana şimdiden emeklerin için çok çok
Çok teşekkür ediyoruz Türkiye
Çok teşekkür
teşekkür ediyorum abi.
kardeşimize.
ederim kardeşim. Size de Ala Türkiye adına çok teşekkür ediyorum böyle bir şey yaptığınız için.
Destekten emeklerine doğru.
Böyle sıradaki üstadımıza geldik.
Şimdi sırada, sıradaki üstad benim
Bu sefer bu tarafa geçiyorum.
Merhabalar.
yeğenimdir kendisi, Boztepe'den, çocukluğunu gençliğini bildiğim, iyi yolda olan genç bir hobidaşımız, en büyük destekçimizdir.
Evet.
Bizim mahallemizin de gencidir.
Yani e, bu hobiyi çocukluğumuzdan beri yapıyoruz. Tabii hiçbir kültürümüz ol, şey başka bir kültürümüz olmadı. Kahve gibi, kötü alışkanlıklar gibi hep kapımızın önünde ailemizle kuş camiasında var olduk.
Ne güzel. Kuşçuluğun da zaten en güzel yönü bu.
Ya
Yani
Aynen öyle.
kendi çapımızda besliyorduk, öyle bir iddiamız var ama Necdet abi tabii.
Şöyle bir kardeşlerimiz de gösterdik, onlar da görsün. En azından genç yeni nesil kardeşlerimiz şöyle.
evet, genç genç e, kuşçu kardeşlerimiz inşallah.
Genç yeni kardeşlerimiz de hevesliler. Ama onlar çok kuşlu değiller. Ee, bir kardeşimiz gel sen de tanıyalım. İsmin neydi senin?
Sercan Özcan.
Ha, Sercan Özcan. Ben yeni tanıdım kardeşimizi.
Evet.
Be- beyefendi, çok efendi, pırıl pırıl bir genç kardeşimiz. İnşallah bunlar da bize en, elinden geldiği kadar destek verecekler. Bundan sonra onlar da başarılar dileriz.
Abilerimizin yanında yetişmeye çalışıyoruz. Şey.
Vallahi bu kuşçuluk derin bir kuyu abi. Yani öğren öğren bitmiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ama her şeyi bırak.
Sizin gibi ustaların yanında olmak da kuşçuluğa başlayan senin gibi genç kardeşlerimiz için çok büyük bir imkan.
Ya bunlar güzel şeyler. Bak, bir araya gelmek, güzelce böyle sohbet edip muhabbet edebiliyorsan, iyi bir şeyler yapıyorsan, biz yaptığımız hatalardan ve yanlışlardan ders alarak, tekrarlamadan onları düzelterek ilerleyeceğiz. Amacımız ne? Kuş. Kuş için mücadele edeceğiz. İyisi hangisi o. Hak edene vereceğiz. Öncelikle Ala Türkiye'ye çok çok teşekkür ediyorum. Bize bu imkanları yarattınız. Bizi dünyaya tanıtıyorsunuz, kuşçulara tanıtıyorsunuz.
Estağfurullah abi.
Böyle bir imkanı yaratıyorsunuz. Ala Türkiye'ye sonsuz ben minnettarım.
İnşallah Ala Türkiye olarak da her bölümde söylüyoruz. Bu bölümde de yine söyleyelim. Çok güzel projelerle e, yayın hayatımıza devam edeceğiz.
Çok güzel.
Çok güzel planlarımız, bizim de en az sizin bu kupanız kadar emek harcadığımız çok güzel çalışmalarımız var.
Ya onu görüyoruz. Elimizden geldiği kadar biz geçenlerde görmüşsünüz.
İnşallah bizler de sizin desteklerinizle güzel noktalara varmayı hedefliyoruz.
Sizin için de yaptığınız her projede, her şeyde Ala Türkiye'ye Necdet Yıldırım olarak en büyük destekçinizim. Elimden ne geliyorsa elimi taşın altına sokmaya hazırım.
Teşekkür ederiz abi.
Ben de size minnettarım. İyi ki varsınız Ala Türkiye olarak.
Teşekkür ederiz abi. Bu arada ben izleyicilerimize şunu da söyleyeyim. Biz de bütün yorumları özenle okuyoruz. Her, hani her birisine cevap veremiyoruz. Her birisine cevap veremesek de mümkün olduğunca biz de seyircilerimizin yorumlarını okuyoruz. Her birini tek tek kendi aramızda da istişare ediyoruz. Evet sevgili izleyiciler, yorumlarımız artık sona yaklaşırken daha da böyle efsane isimler devam ediyor.
Tamam. Sona yaklaşırken tekrar bir iki bin on dokuzda değil mi? iki bin on dokuzun tekrar bir şampiyonu geldi. Yine bir şampiyonla Burhan Karagöz kardeşimizle.
Evet. Ben yine şöyle geçiyorum.
Kardeşimiz geldi. Yine bir şampiyon. Şimdi sözü ona bırakalım.
Burhan abi, seni izleyicilerimiz zaten daha yeni izlediler ama bu sefer farklı bir platformdayız.
Evet.
Senin mekanda değiliz.
Evet, Necdet abimizin mekanındayız. Buraya her cuma toplanıyor. Cumartesi günü de Necdet abimizin güzel bir ihalesi olacak. Derneğe destek amaçlı. Bütün kuşçu camiası gördüğünüz gibi içeride.
Evet.
Ankara'da kalburüstü diyebileceğim bütün kuşçular burada.
Değerli abilerimiz.
Değerli abilerim olsun, kardeşlerim olsun, gerçekten bu işe gönül veren bütün insanlar burada diyebilirim.
Daha da olacak Allah'ın izniyle.
Evet.
Allah'ın izniyle o da olacak.
Şu anda bir kar topuyuz. Çığ gibi büyüyüp geleceğiz.
İnşallah,
Çok şükür.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah seneye daha büyürüz.
Buradan Ala Türkiye, Ala Türkiye ile ilgili sevgili izleyicilerimize ne demek istersin abi?
Buradan Osman Erbaş'ın Ala Türkiye'ye, Harun kardeşimi, yani abone de olun, Necdet abime de abone olun. Desteklerinizi gösterin yani.
Allah razı olsun. Evet, bize de abone olabilir. Necdet Yıldırım'a YouTube kanalından Necdet Yıldırım'a abone olabilirler. Biz olacağız.
O zaman yorumlara yorum yapmaya devam edelim.
Yorumlar tabii çok yorum yapsınlar.
Evet.
Bu videoya da bir çekiliş ekleyelim mi?
Ekleyin.
Varsa hediyemiz.
Tabii ki. Tabii tabii.
O zaman o zaman
Kendi kuşlarımdan ayağında kendi markam olan bir çift daha kuş hediye edeceğim. Karayellerin yavrularından vereceğim. Karayeller.
Karayellerin yavrularından bir çift.
Bir çift sözüm olsun, çekiliş size.
O zaman o zaman bu videonun altına yorum yapan sevgili izleyicilerimizden bir şanslı kişiye Karayellerin, altın bilezikli Karayellerin yavrularından
Bir çift.
Bir çift.
bir çift hediye ediyoruz.
Bir çift bak, tek bile değil. Bir çift yavrusunu hediye edeceğim.
Devamını da getirir inşallah. Alan kişi güzel besler.
Her türlü her türlü Allah'ın izniyle.
O zaman bir diğerki üstadımız abi, sana da
Tamam abi.
Gel Ramazan'a.
sana da bir söz vermek istiyorum.
Artık biraz kendini göstermesi lazım. Ramazan Aba kardeşim onursal hakemim. Onursal hakem olarak önemli yerlere. Örneğin kime? Burhan Karagöz'e, Necati Kopar'a, Kahraman Kanat'a, Hurdacı Kenan'a. Hep bunu götüreceğim. Ramazan Aba benim onursal hakemim.
Onursal hakem.
Sözü ona veriyorum. İyi ki varsınız.
Evet abi, sen ne demek istersin buradan bizi sevgi, izleyen sevgili izleyicilerimize?
Vallahi dostluk olsun. İki kanat bir kuyruk. O da havaya çıkınca başına buyruk.
Bunu eskiler söyler hep.
İki kanat bir kuyruk, o da kendi başına buyruk.
Ha, aynen öyle. Şimdi bunun
Ramazan Aba da söylemiyor ama eski şampiyonlardan biraz yüzünü eskitti. Kendisi de bizim kupamıza tabii ki destek olacak. Ayrıca da kupamıza da yazılacak ve kendi platformunda kendi farklı bir kuşları var. Bak bahsetmiyor ama kendi çok farklı bir kuşları var. Yani Türkiye kuşundan biraz daha farklı, Ankara kuşundan biraz daha farklı. Farklı bir ırk besliyor.
Öyle mi?
Gerçekten de çok güzel kuşları var.
Şimdi senelerden belli, kimse beni yanlış anlamasın, büyüklerim de beni yanlış anlamasın. İyi kötü biz de bu Ankara'da iyi kuş uçurduk, kötüsünü de uçurduk. Daha çok kötü uçurduk da <laughs> iyilerin yanında sayılıdır yani. Benim iyi dediğim kuş yüz kuşta iki tane çıkarsa öp de tepene koy.
O, ama işte o yüzden onun tadı bir ayrı oluyor ya abi.
Yani şimdi o zevkler çok farklı bir şey. Kendim Ankara kuşu, işte Türkiye kuşu çok besledim. Şimdi Türkiye kuşu beslemiyorum.
Öyle mi? Nerenin kuşlarını besliyoruz abi?
Kuşlarımın nerenin kuşu olduğunu da bilmiyorum.
Ama Türkiye'nin olmadığını
Değişik.
E,
biliyorsun.
Rengi de değişik, sesi değişik, her şey değişik.
renkleri de değişik. Ses tonajları da değişik.
Öyle mi?
Yani arasından çıkıyor. Benim bir dostum var. Çok sevdiğim kardeşim var. Fatih Kiraz. Buradan da ona selam olsun.
Ona da ona da teessüf ediyorum. Gelmedi. Çok kırıldım.
Gelmedi derken şöyle bir şey söyleyeyim. Kuş havada kaldı. Gelemedi daha doğrusu.
Ama bro onun.
Aynen öyle. Ya şimdi biz iyi kuşun meraklısıyız. Şimdi bizim Ankara'nın insanlar hep der ki kuş omuzdan oynasın. Kuş omuzdan oynamaz hemşerim.
Öyle mi diyorsun abi?
Tabii.
Kanat ucundan oynayan kuş daha
Bak omuzdan oynayan kuş bir buçuk direk gider. Ta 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 rap ta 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 rap ta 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 bitti.
tap bitti.
Rap da değil diyorsun.
Ama ha.
Yapamaz. Onun tonajı, onun deparı, sistem dedim zaten. Oradaki sistemi yakalaması, o gelip tabanı atması, o kanat çalıştırmaya başladıktan sonra zaten iyi kuş kendini kasmaz fişek yaparken. Var ya bir çırpıda atıyorum yirmi saniyede kaç metre gönderelim? kırk metre gönderdik kuşu değil mi? yirmi saniyeyi bulmaz onun kırk metresi gitmesi. Gerçek iyi bir kuş. Ama öbür türlü bizim, ben de besledim o kuşlardan, mısır patlaklarımız var bizim. Fat dedi, fat dedi, fat dedi, fat dedi. Geri geri, ileri, bir üç, bir beş. Anladın ne demek istedim?
Ankara
Bunlar kuş değil. Bizim büyüklerimiz yanlış anlamasın.
hep bizi kandırmış.
Hep bizi kandırdılar. İyi kuşun açılımı bu değil.
O zaman abi seni bunların detayını seninle ayrı bir videoda konuşalım.
O tabii ki illaki.
Biz Ramazan Aba kardeşimize.
Seyircilerimize de senin bu bakış açını, bu bilgilerini aktarmış olalım. Kesinlikle evet.
Kimse bizi yanlış algılamasın. Biz kimsenin kümesine kötü demiyoruz. Ben bu tarzdan hoşlanıyorum. Diğeri de öbür tarzdan hoşlanıyor.
Her, her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır diyoruz.
Aynen
Evet.
Aynen öyle yani.
öyle. Biz Ramazan Aba kardeşimize çok teşekkür.
Tekrardan Necdet abime de bu oluşum için başarılar diliyorum. Necdet abimin ne kadar gözlemcisi varsa kuşu uçacak gözlemcilerin, ben geleceğim Necdet abimle iyi böyle kendi çevresindeki kuşları ben puanlamak istiyorum. Çünkü niye? Ortada bir insanım.
Aynen öyle.
Ne demek istediğimi algıla.
Bizim de buna şeffaflığa ihtiyacımız var.
Evet.
Yani ortada bir insanım.
Yani kimse yanlış anlamasın. Şimdi şeffaf diyoruz ama önceden şeffaf mı değildi diyenler var ya.
Ben de şimdi
Öyle bir dünya yok.
yani
Biz kendimizden sorumluyuz. Bundan sonra böyle e, olacak.
Evet, Ala Türkiye ailesinin sevgili izleyicileri, bugün Necdet Yıldırım'ın geçtiğimiz bölümlerde izlediğiniz efsane tesisindeydik ve bu, bugün burada birçok üstadımızla beraber muhabbet ettik. Tan- tanıdıklarınızı size tekrar tanıttık, tanımadıklarınızı da bizim aracılığımızla tanışmış oldunuz.
Şampiyonlar Ligi. <laughs>
Buradan bizi izlediğiniz için tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalımıza abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda Necdet abinin YouTube kanalına abone olmayı da unutmayın. YouTube'da Necdet Yıldırım yaz- yazarak senin YouTube kanalını bulabilir ve abone olabilirler.
Aynen öyle. Aynen öyle. Necdet Yıldırım. Aynen öyle.
Tekrardan bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ala Türkiye YouTube kanalı Kümes Ziyaretleri serisiyle emeklerinizi seyirciyle buluşturmaya ve güvercin camiasının sesi olmaya devam ediyor. Siz de ziyaretinize gelmemizi istiyorsanız yapmanız gereken çok basit. Türkiye'nin hatta dünyanın neresinde olursanız olun hemen sıfır beş yüz elli beş sekiz yüz otuz elli dört yetmiş yedi numaralı WhatsApp hatlarımıza yaşadığınız şehri, isim soy isminizi ve kümesinize ait fotoğraf ve videoları yollayın. Sizi de ziyarete gelelim. Ala Türkiye, güvercin camiasının sesi.